Bir cinnin içine girdiği adamın alameti İslam'dan gittikçe uzaklaşması, kendine, bedenine zarar vermesi ve en son durakta da intihar etmesidir. Bu işaretler, bedenine zarar verme işaretleri varsa, anasına babasına karşı hakaretler varsa, İslam'a karşı hakaretleri varsa, çabuk öfkeleniyorsa bu adamın cin musallat olma ihtimali çok yüksektir. Bu adam ne yapacak? Hemen kendisini karantinaya almak zorunda. Kur'an ayetleriyle, Muhammed Aleyhisselam'ın tavsiyeleriyle kendisini karantinaya alacak. İslam'a sağlam bir şekilde bağlanacak. yirmi otuz günlük bir, bir muhafazaya alacak kendisini. Tıpkı itikaf gibi, itikaf sünneti gibi muhafazaya alacak ve o cinnin içinden çıkart. Bunu eliyle tutup çıkartamayacağı için Allah'ın çıkartması için Allah'a niyazda bulunacak. Min şerri ma halak. Yarattıklarının şerrinden Allah'a sığın. Yarattıklarının şerrinden. Allah'ın yarattıkları insan, hayvan, cin ve cinnin soyundan gelen şeytan. Bakın bunların tamamının hayırlısı olan, hayırlı olanı var, şerli olanı var. Mesela bir akrep insanın iyiliğini düşünür mü? Akrep. Bir yılan gördüğün zaman ya bu yılan acaba benim iyiliğim için mi burada geziyor der misin? Yoksa hemen öldürür müsün? Allah'ın peygamberi buyurdu, övgüler ve selam üstüne olsun. İki siyahı nerede görürseniz öldürün. Akrep, yılan. Namazda bile bulsanız öldürün diyor. Namazı bozacaksın ve bu iki siyahı öldüreceksin. Çünkü bunlar şerlidir. Bunlar insanın iyiliğini istemezler. Tıpkı bunlar gibi cinler vardır. Cinlerin kafirleri var, Yahudileri var, putperestleri var, Budistleri var. Bunlar kafirleri, İslam'a düşman olanların, Müslümanların iyiliklerini istemez. O bedenlerin içine girmek ister. Ama Müslümanlar namazında, abdestinde ve muavizeteyne sabitse, zikirlerinde sabitse içine giremez ve kudururlar. İçine girdikleri adamın alameti nedir? Bir cinnin içine girdiği adamın alameti İslam'dan gittikçe uzaklaşması, kendine, bedenine zarar vermesi ve en son durakta da intihar etmesidir. Bu işaretler, bedenine zarar verme işaretleri varsa, anasına babasına karşı hakaretler varsa, İslam'a karşı hakaretleri varsa, çabuk öfkeleniyorsa bu adamın cin musallat olma ihtimali çok yüksektir. Bu adam ne yapacak? Hemen kendisini karantinaya almak zorunda. Kur'an ayetleriyle, Muhammed Aleyhisselam'ın tavsiyeleriyle kendisini karantinaya alacak. İslam'a sağlam bir şekilde bağlanacak. yirmi otuz günlük bir, bir muhafazaya alacak kendisini. Tıpkı itikaf gibi, itikaf sünneti gibi muhafazaya alacak ve o cinnin içinden çıkartacak. Bunu eliyle tutup çıkartamayacağı için Allah'ın çıkartması için Allah'a niyazda bulunacak. Yahut da salih bir adama gidecek, sadık bir adama gidecek. Bana bir liste ver. Ne yapmam gerektiğini söyle ki Allah benim içimdeki bu fesadı, bu kafiri dışarıya çıkartsın. Ben iyi hissetmiyorum. Düne kadar bir vakit namazının kazaya kalmasından titreyen ben bugün namaza küfrediyorum. Bu ben değilim. Bakın böyle yüzlerce vaka bizim önümüzde. Bu adamlara hemen yapması gereken şeyleri bildireceksin. Bu adam o oltayla gerekli balıkları tutacak ve kendisini bu pislikten sıyıracak, kurtaracak. Yoksa kurtaramazsa olay çok kötü şeylere gider. Bir aileyi bile yıkabilir, bir aileyi bile yok edebilir. Karısına bulaşır, çocuğuna bulaşır, toplu intihar olur, cinnet geçirir, karısını öldürür, çocuklarını öldürür. Haberlerde görmüyor musunuz? Cinnet geçirdi, öldürdü filan. Geçen hafta bir olay oldu. Bir kadını kocası pastaneye çağırıyor. Beline bıçağı almış, birkaç soru soracağım diyor. Gitmeden önce kurmuş. Bıçağı da almış beline.
Sorduğum sorulara istediğim cevapları vermezse ben bu karıyı öldüreceğim diyor. Pastaneye gidiyor, karısına bir iki soru soruyor. Eski karısı, boşanmışlar herhalde. Ve kadını gırtlağından, boğazından bıçaklıyor. O on beş yirmi saniyelik videoyu bana attı kardeşlerim. Kadın ölmek istemiyorum diyor. Kızı da diyor ki anne, anne beni bırakma, benden ayrılma, gitmeni istemiyorum diyor. Beni terk etme diyor annesine. Biliyor ki o yara öldürücü bir yara. O bıçak darbesi öldürücü bir darbe. Her taraftan kan fışkırıyor. Şimdi bu adam bu olayı nasıl yaptı? Cinnet. İnsanlar cinnet diyorlar. Cinnet nedir? Cinnet bir cinnin bu adama musallat olması ve normal bir insanın yapabileceğinden çok daha anormal şeyleri yaptırması, kontrol altına alması. Buna cinnet hali denir. Aklı artık başından gidiyor. Kontrol akılda, iradede ve ruhta değil, tamamen bir cinnide, şeytanın bir kölesinde, hizmetkarında oluyor. Min şerri ma halak ayetine İmam Razi Hazretleri diyor ki burada en önemli şer yaratıkları, yaratıkları içinde en şerli mahluk iblistir, şeytandır ve şeytanın hizmetkarı olan cinlerdir. İnsanlara bunlardan daha düşman kimse yoktur. O şeytan size apaçık bir düşmandır ayeti de bunun delillerinden bir tanesidir. Kardeşler, bunlar bize en büyük düşman olan insan. Bunlara karşı devamlı muhafaza halinde olmamız gerekiyor. Abdestli gezmen lazım ve bu üç sureyi İhlas, Felak ve Nas'ı işte evden işe çıkarken, gece yatarken kendine bir zırh alman gerekiyor, bir korumaya alman gerekiyor. Bunu yapacaksın.